Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Münafıkun Suresinin son ayeti, yani 11. ayeti işleyerek tamamlamış olacağız. Ayetimiz çok kısa, net. O yüzden kısa bir ders olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Velen yuahhirallahu nefsen. Bir önceki ayetle tabi irtibatlı. Bir önceki ayet ne demişti? İnfakı teşvik etmişti. İnsanın Allah-u Teala rızasını kazanmada en önemli şey, belki de namazdan sonraki en baş gelen şey infak, zekat değil. Zekat zorunlu olan zenginlerin zorunlu ayırması gereken, infak ise asıl imtihan burada karşılaşıyor. Fakir zengin ayrımı olmadan. Bununla ilgili bir örnek sunalım. Yani özellikle günümüzde hocam ben evi zaten zor geçindiriyorum, asgari ücretle çalışıyorum, borcum var, harcım var vesaire, taksidim var, bankaya kredi borcum var vesaire bir sürü hikaye okuyoruz. Bu hikayelerin ne kadar geçersiz olduğunu, infaktan ne kastedildiğini anlamak açısından Tebük Savaşı de yine Peygamberimiz açıktan infaka teşvik ettiğinde, hani Hazreti Ebu Bekir'in malını tamamını Hazreti Ömer yarısını getirdiği bir dönemde düşünün, öyle sahabeler vardı ki sabaha yiyecek şeysi yoktu, gıdası yoktu. Evinde, stoğunda, mutfağında sabah kalktığında ne yiyecek yok, böyle bir şey yok. Yani bir soğan dahi yok, bir patates yok. Bir soğan ve patates, hani dinimizi satıyoruz ya, dinimizi tam olarak satıyoruz Türkçesi. Biraz fiyatları arttığı zaman bütün din bir tarafa kalıyor, ayağımızın altına atıyoruz. Bu işe yaramaz, bize soğan patates lazım diyoruz ya. İşte sahabe döneminde adamın evinde sabah kalktığında yiyeceği bir soğanı yok, bir tane patatesi yok, bir tane ekmeği yok, ekmek yapacak unu yok, bir suyu var, hurması bile yok düşünün. Bu kişi Peygamberimizin bu infakla ilgili teşviğini duyunca hemen bir Yahudi'ye gidiyor. İlk önce Müslümanlardan şey yapıyor, iş bulmaya çalışıyor. Bulamayınca Yahudilere gidiyor. Bakın Yahudilere o kadar Müslümanlar ters olmasına rağmen Peygamberin sözüne ittiba edebilmek için, teşvikine katılabilmek için, infak yapabilmek için bir Yahudi ile anlaşıyor. Birkaç tane sahabe de gerçekleşiyor bu. Sabaha kadar çalışıyor, ona hizmet ediyor, onun söylediği işleri yapıyor. Sabahleyin elde ettiği o gecelik ücretini, 8 saatlik mesai ücretini uyumadan, bazı sahabeler bir sepet, bazıları iki sepet hurma karşılığında çalışmışlar. Sabah getirip yarısını ailesine bırakıyor. Yarısını da iki sepet getiren bir sepete evine bırakıyor. Bir sepetinde getirip Peygamberin huzuruna sabahleyin sabah namazında Ya Resulallah benim infakım da bu kadar, elimden bu geldi diye Peygamberin önüne koyuyor. Peygamberimiz demiyor ki kardeşim sen ne yapıyorsun? Biz aylarca sürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Ölüp kalıp ölüp kalmayacağın da belli değil. Bir garantisi yok. Yani bir sepet eve yeter mi? Bunu da eve bırak. Ayrıca bir yerden borç harç bul. Ailenin rızkını temin et. Ondan sonra gel demiyor. Çünkü Allah rızkı, Allah'ın kefil olduğuna inanıyor onlar. Söylemiyor, inanıyorlar. Biz konuşuyoruz, inanmıyoruz. Sıkıntı burada. Tam terslik var. O yüzden Bir sepet evine bırakıp bir sepete Resulullah'a infak ettikten sonra savaşa çıkan sahabeler. O yüzden bir sahabe örnek almamız lazım. Felsefecileri değil. İşte bu infak konusu, o yüzden böyle bilmezsek, böyle anlamazsak dinimiz hep yarım kalır. Dinimiz bize huzur vermez, sıkıntı çıkarır hep. Birisi infaka teşvik ettiği zaman Filistin'e para topluyoruz, bir yardımın dokunur mu dediğinde 5 lirayı veremez. 10 lirayı vereceğimiz zaman elimiz titrer hale geliriz. Bu bizim imanımızın ne kadar zayıf olduğunu gösterir. O yüzden infak, sadaka bir insanın imanın sıddıkiyetini, doğruluğunu test eder. Bu konu çok hassas, çok yanlış anlaşılan, sadece zenginlerin, durumu iyi olanların infak etmesi gerektiği gibi tamamen ters, İslam'a ters anlayışlar var. Bunların düzeltilmesi lazım. İşte Allah Teala bunu teşvik ettikten sonra bakın burada zengin ibaresi yok bir üstteki ayette. Bu zenginliği kasteden, işaret eden de bir durum yok. İnfak her Müslümanın yapması gereken bir şeydir. Çünkü salih olmanın yolu, tek yolu, şu salih olmanın tek yolu sadakadır. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ. Allah tehir edecek değil. Yani ölüm gelip çattığında o zaman bütün mal varlığın önüne geliyor. Yani en fakirin bile infak edecek bir şey olduğu anlaşılıyor. İşte o pişmanlık olmasın diye. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ nefsen. Nefsen kişi, can demek. Bir canı bir Allah Teala bir kişiye tehir etmez ölüm geldiği zaman. İzâ câ eceluhâ, eceli geldiği zaman. Vallahu habirun metamel. Yani işi oraya vardırmayın. İş işten geçmeden yapın bu işi. Bahane üretmeyin. Din bahane üretmez, çözüm üretir. Vallahu habirun bimâ ta'melun. Allah çünkü sizin yapıyor olduklarınızın hepsinden haberdar. Yani benim yok, verecek bir şeyim yok. Geç onları. Yani bir çocuğunun porno izleyeceği ya da oyun oynayacağı, bağımlılık yapan oyunları oynayacağı, internete bile para buluyorsun, borç harç buluyorsun. Üstelik düşük öyle 5 lira 10 lirada internet yok bugün. Yani en az şeysi ben en ucuzlardan birisini kullanıyorum şu anda. Bimcell'in hazır kartını kullanıyorum. Bir seneden fazla oldu. Yani 240'a çıktı şeysi. Bir aylık internet paketi. Bunu ödemek zorunda kalıyor. Kullanacaksak ödeyeceğiz. Dolayısıyla bu kadar günaha bile para çocuğunun günaha girmesi için para bulabilen anne babanın infak ile ilgili, Gazze ile ilgili, Filistin'le ilgili, İslam'la ilgili, cihatla ilgili para bulamaması münafıklığın alametidir. Bu münafıklığı kendimizden temizlemenin birinci yolu infaktır. Buna dikkat edeceğiz. Evet, ezberlerken nasıl dikkat edeceğiz? Ayet zaten bir satırlık. وَلَنْ يُؤَخَّرَ اللّٰهُ nefsen. Yani çok zor ezberleyenler buraya kadar bir ezberleyebilir. İzâ câ eceluhâ ikinci kısmı. Vallahi habir metâlen üçüncü kısmı. Ya da ikiye bölüp وَلَنْ يُؤَخَّرَ اللّٰهُ nefsen izâ câ eceluhâ vallahi habirun mâ ta'melûn. İki kardeşimiz ben daha bu dersi işlemeden bile ezberlerini tam olarak surenin baştan sona okuyup verdiler. Evet, belki bu derse göre, Kur'an'a göre 85 milyon katılıp vermesi gerekiyordu ama olması gereken, en güzel olması gereken bu ama iki kişi de bir şeydir. Yani hiç kimse de olmayabilirdi. Bazı peygamberlerin kendisini hiç iman eden olmaması gibi, kimisine bir iki tane olması gibi.
Bir ya da iki yoktan iyidir. En azından moral için olabilir umudunu ortaya koymak için, bir ışık yakmak için, bir kibrit çakmak için güzel bir şeydir. Devamını bekleriz inşallah. Başka kardeşlerimizden de bu surenin tamamını daha sonra en azından 10 kişi falan ezberini verdikten sonra bu sureyle ilgili test yapacağız. Hem okunuşu hem manası ile ilgili. Bu hayatımıza rehber olacak surelerden birisi. Evet, katılım sağlayanlar, baştan beri katılım sağlayanlar, katılım sağlamayı düşünenler ve başlayanların hepsinden Allah razı olsun. En azından dinleyenler, konunun önemini anlamaya çalışanlar için iyi niyetle Kur'an'ı, kitabı anlamaya çalışarak bu Allah'ın kitabıdır diyerek önem verenler, kulak verenlerden de Allah hepsinden razı olsun. Bizi Kur'an ehli eylesin.